Tüm amirlerimiz, değerli il başkanımız, burada bulunan bütün misafirlerimiz, uğurlamaya gelen bütün dostlarımız, hepinize teşekkür ediyorum. Zahmet vermişsiniz. Malum sizlerin de bildiği üzere bir on beş ay kadar önce Karaman'a tayin olduk. Karaman'a ikinci gelişimizdi. Daha önce Ermenek Kaymakamı olarak bir süre görev yapmıştım. Nasip buraymış, geldik. on beş ay kadar çalıştık. E, gayretimiz, amacımız taş üstüne taş koymak, Karaman'ı biraz daha böyle yukarılara çıkarmak, bu anlamda gayret ettik. Tabii bunun ötesinde asıl olan gönle girmektir. Fatih Sultan Mehmet Han'ın bir ifadesi var. Diyor ki, maharet odur ki imar etmektir memleketi, ama ondan daha da önemlisi gönüle girmektir, gönülleri ihya etmektir. İnşallah hem bu şehrimizin gelişmesi, kalkınması, yani birçok alanda sanayiden teknolojiye, ulaşımdan spor, sağlık hizmetlerine, eğitimden kültüre birçok alanda bunun gayretini gösterdik. Bunun ötesinde de kapımızı, gönlümüzü her zaman vatandaşlarımıza açmaya çalıştık. Daha da ötesi her zaman vatandaşımızın ayağına gitmeye, yanında olmaya gayret ettik. Burada Ziraat Odası Başkanımızı görünce, yani sürekli çiftçilerimizin, sürekli sanayicilerimizin, vatandaşlarımızın yanında olmaya çalıştık. İlçelerimizi, köylerimizi, beldelerimizi ziyaret ederek vatandaşlarımızın yanında olduğunu devletimizin bizzat ifade etmeye çalıştık. Ve vatandaşlarımıza, çiftçilerimize, üreticilerimize moral olmaya çalıştık. İnşallah başarabilmişizdir. Buradan sonra da nasip olursa aynı gayret, aynı fedakarlıkla Mardin'de çalışacağız. Tabii bizim kamu görevinin güzelliği şu, ülkemizin farklı farklı yerlerini görebilme, birçok dostluk edinebilme imkanı sağlıyor bu meslek bizlere. Sizin gibi dostlar edindik. Karaman'ı ikinci defa, ikinci defa Karaman'a geldik ve sizleri çok sevdik. Allah sizlerden razı olsun. Ee, biz tabii bu görevler münasebetiyle az önce dediğim gibi çok dostlar ediniyoruz. Ayrıca çok dostluklarımız oluyor. Karaman'da bu anlamda çok güzel dostluklarımızın, çok güzel arkadaşlıklarımızın olduğu bir şehir. Karaman çok güzel yerlere gelecek. Karaman inşallah bizler de bu gelişmeyi, bu ilerlemeyi gördükçe mutlu olacağız. Sizler çok gayretli insanlarsınız. Sizler vatanını, milletini, bayrağını yürekten seven insanlarsınız. Allah sizlerden razı olsun. Burada çalışmak hakikaten rahat. Niye rahat? Çünkü taş üstüne taş koyduğumuzda hep yanımızda oluyorsunuz. Vatandaşlarımız, Ve bütün sivil toplum kuruluşlarımız, odalarımız, meslek kuruluşlarımız, yine bizlere çok destek olan siyasi irade, milletvekillerimiz, dolayısıyla siyasi partiler, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Destekleri olmazsa, destekleri olmadan bizlerin e, ciddi bir üretim yapması, ciddi bir katma değer sağlaması zaten mümkün değil. Dolayısıyla e, biz bu anlamda sizlerin çok desteğini gördük. Karaman hep yanımızda oldu. Hep o gücü, hep o desteği yanımızda hissettik. Burada basından arkadaşlarımız var. Onlara çok teşekkür ediyorum. Bizim gözümüzdü, kulağımızdı. Böyle güzel faaliyetlerde hep destek oldular. Devletimizin, milletimizin e, yanında oldular. Kamu hizmetlerini vatandaşlara anlatma anlamında çok destek oldular. Vatandaşlarımızın taleplerini bizlere iletme noktasında çok destek oldular. Hepsine teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah bugün buradan ayrılıyoruz. Güzel duygularla ayrılıyoruz. Bir yerden ayrılmak kolaydır. İyi ayrılmak zordur. Rabbim bizlere görev yaptığımız yerlerde iyi ayrılmayı nasip eylesin. İnşallah dualarınıza ihtiyacımız var. Aklınıza gelirsek dua edin. Ve şunu da söylemek istiyorum. Orada bir kardeşiniz var. Her birinizle ayrı ayrı, şimdi ben bakınca böyle her birinizde ayrı ayrı hikayelerimiz var. Şunu yürekten söylüyorum. Ailemiz olarak sizlere her zaman kapımız, gönlümüz açık. Buradan bir vali değil de bir arkadaşınız geldi geçti. Kapımız açık, gönlümüz açık. Hakkınızı helal edin. Bizim kavgamız, bizim mücadelemiz kamu hizmetleriyle ilgili. Vatandaşlarımıza daha hızlı, daha kaliteli kamu hizmeti sunmanın gayreti içerisindeyiz. Tabii bu mücadele sırasında oluyor bizler de incittiğimiz, kırdığımız vatandaşlarımız olduysa da hakkını helal etsin lütfen. Bizden yana da helal olsun. İnşallah burası bizim e, sevdiğimiz topraklarımızdan, daha doğrusu şehirlerimizden biri olacaktır. Gelip gittiğimizde ziyaret edeceğiz, uğrayacağız inşallah. Hepinize teşekkür ediyorum. Rabbim şehrimizi, Karaman'ımızı ihya etsin. İnşallah gittiğimiz yerde de, Mardin'de de bu gayretle çalışacağız. Dualarınızı eksik etmeyin. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Biz birlik, beraberlik içerisinde olduysak Allah'ın izniyle üstesinden gelemeyeceğimiz bir sorun, sıkıntı yoktur. Ki bunu da burada en güzel şekilde gösterdik. Aşk ile koşan yorulmaz. Yani bu sevdayla vatandaşa hizmet etmenin, vatandaşın ağzından bir Allah razı olsun sözünü duymanın gayreti içerisinde olduğumuz zaman yorulmayız Allah'ın izniyle. Hepinize teşekkür ediyorum Karaman. Hakkınızı helal edin. Allah'a ısmarladık.
Evet. Sayın Valim, uğurlar olsun. Yolunuz bahtınız açık olsun. Ya seni erken zamanda gönderiyoruz ama buna biraz razı değilim ama dışarıdan olduğu için razıyım. Problem yok. Yolunuz bahtınız açık olsun. Allah razı olsun.
Her şey için sağ olun. Görüşürüz. Başarılar diliyorum. Güle güle gidin.